Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sahte sipariş nasıl yapılır diye bir video çekiyoruz. <coughs> Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak ım, şeylerle başlıyoruz. Konfetilerle başlıyoruz. Bir saniye şuradan. Evet, konfetilerimizi koyuyoruz. İçinde birkaç tane de mor konfeti var. Konfetilerimizi koyalım. Ben morla beyazı çok uyuşturduğum için, yani çok uyuyorlar birbirlerine. Çok birbirlerine uyduğu için ben beyaz da kestim. Mor da var içinde. Bu yüzden böyle bir şey yaptım. Biraz karıştıralım, morlar altta kalmasın. Evet. Şimdi ise tırnaklarımızı koyalım. <laughs> Ben böyle videolar çok gördüğüm için çok da şey yapıyorum. Canım çekiyor yapmak, canım çok çekiyor. Ben de yapıyorum. Tırnaklarımızı da koyduk. <laughs> Çok komik. Şimdi miniş eşyalarımıza geçelim. Ee, arkadaşlar bir saniye, yanlışlıkla oldu sanırım. Yanlış bir şey yaptık. Yanlış yanlış. İlk önce miniş eşyalarını koyalım. Evet. <coughs> Miniş eşyaları tamam. Şimdi tırnaklarımıza geçmeyelim, yok. Şimdi içine koyacağımız tatlı minişlere geçelim. İlk olarak miniş olmayan bir şey. Şöyle bir şey koyacağım içine. Tatlı bir hediye olsun. Ama bunları bunlar sahte sipariş sizlere. Böyle sahte <laughs> siparişimize koyalım. Şimdi ise en güzel şeye geçiyoruz. Tırnaklarımızı koymaya. Ben tırnakları hep böyle katlayıp koymak istiyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi sahibine teslim ettim. Sahibim gördü. Şimdi veriyorum. Buyurun. Teşekkür ederim. Açıyor. Şu an size videosunu çekiyor.
Şu an size videosunu çekiyor. Evet arkadaşlar. Bence Bu video çok değişik olmadı. Çünkü ilk defa sizlerle birlikte, yani değişik olmadı derken bir değişiklik olmadı demek istedim. Ama ilk defa sizlerle birlikte yeşil bir alanda video çekiyoruz. Evet, yani bu şekilde bir değişiklik oldu ama değişiklik olmadı. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.